Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Evet. Gerçi kimse yok ya. Evet. Kedi sesi duyuyorsun şu anda. Kedi sesi, kedi mırıldaması. <laughs> Kedi bırr bırr yapıyor. Arkadaşlar benim evimde bir tam 10 ya 15 falan tane kedi olur. Abartmıyorum. Harbi diyorum. <laughs> Harbi diyorum. Ya bak kıracaksın. Arkadaşlar geçince kırıyor. Arkadaşlar bu arada odamdan ses gelir gelmez sesimi kapatacağım. Yani ondan şey olmayın. Neden kapatıyorsun <laughs> yapmayın. Öyle yorumları açayım. Bir kapatırsa yorumlarsa göreyim. Evet. Yandere mi? Yandere mi? Abi yandere mi? Ya. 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 Ya hayır değil mi? Arkadaşlar. <laughs> Biliyorum hayırdır benim sözüm değil arkadaşlar. Zeynep ablamızın sözü. Aslında arkadaşlar ben Zeynep'e edit yaptım ama maalesef benim editime bakmadı. Ama eğer bu canlı yayını izliyorsa Zeynep'i öpüyorum buradan. <laughs> Zeynep ablamı. Hadi bakalım. Birileri katıldı mı? Ya neden katılmıyorsunuz? Dağıt. Biraz daha dağıt. Arkadaşlar hepsini kedi yapıyor çünkü bu odada benden başka kimse yok. Kediler var. <laughs> Kediler baş belasıdır yani, alacaksan şeyine bakacaksın. Başının derdine. Bakamayacaksın daha. <laughs> Neye gireyim, neye gireyim, neye gireyim, neye gireyim. Birileri katılsın da oyun oynarsın bana. Mesela böyle oyunlar falan çok iyi oluyor. Birileri katılınca daha güzel oluyor. Güzel oluyor, güzel oluyor da. Hah, bakın eklemek için giydir. Arkadaşlar ben bu oyuna giremiyorum. Öbür canlı yayında da sordum. Burada da soruyorum. Dress Empress'i nasıl yapayım diye. Tam yapayım yani, açabileyim. Nasıl yapayım onu? Girersem hepinizin gözü kanayacak ama gireyim mi ki? Yalan atmıyorum. Yoksa ben en sevdiğim oyunlardan biri Dress the <laughs> Bakıyorum arada bir ama kimse girmiyor. En sevdiğim oyunlardan biri Dress the Empress arkadaşlar. Yalan atmıyorum. Harbiden yalan atmıyorum ama girilmiyor. Oyuna girilmiyor. Tam da girilmiyor demeyelim, böyle şeyler falan olmuyor. Olmuyor maalesef. Ben ne yapabilirim yani böyle şeyin. O yüzden soruyorum eğer bildiğiniz bir şey varsa yapalım. Bu arada arkadaşlar Spider oynamamı ister misiniz? Ya birileri katılsın lütfen. İçim daraldı ya. Harbi içim daraldı be. İçim daraldı. İçim içim. İçim daraldı. Bu ne? Birisi katılsın. Allah'ım. Katılsanız. Of, kimse katılmıyor. Ha, neden katılmıyorsunuz?
O kadar değersiz miyim ya? Anlıyorum, değersiz miyim? Peki bari 79'dan 100'e kalkarsak var ya. 79 olduğumuzu <laughs> biliyorum bu arada. 100'e kalkarsak işte aşırı aşırı ama aşırı çok güzel bir tane canlı yayın açacağım. O canlı yayında da Rana, ben, Ada, Damla bile belki olabilir. Damla bile belki olabilir ve bir tane daha arkadaşımız var arkadaşlar. Onun adını söylemeyelim. Belki bir gün onunla video çektik. Yani olabilir her an. <clears throat> Bu ne lan? <laughs> Abi, bu ne lan? Bu ne lan? Bu kafalar ne lan? <laughs> Böyle. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ama kafalar çok iyi yalnız, bir şey söyleyeyim mi? Evet, köpeğimin sesini duyuyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel bir köpeğimin çok güzel sesi var. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Vıcı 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 vıcı. Nasıl oynuyorum ama. Evet arkadaşlar. Durun bir dakika. Arkadaşlar benim kedilerim böyle ki böyle tırnaklılar falan. Böyle açıyorlar kapıyı. <laughs> Biz kapatayım. O yüzden durdurdum sesini. Ah, birileri katıldı mı? Hey yo. Birileri katıldı mı acaba? Katılsa var ya, katılsa bayağı bir sevineceğim. Katılmıyorsunuz. Katılmıyorsunuz. Birisi abla yazsa var ya, öyle bir çıldırır. Robux'ta. Evet, 0 Robux'um var. Aa dur. Arkadaşlar buna kim bu kadar çok Robux verir söylesenize be. Kim verir yani? Hayır. Ben vermem. Ben vermem yani. Arkadaşlar bu arada buradan böyle görün. Diğer video hangi oyun olsun onu seçin, buradan görün. Görüyorsunuz.
Bir şey çok merak ettim, bir dakika. Öldürmek için mi giydir? Garip. Neyse. Diğer videoda belki bunun şeyini çekeriz. Arkadaşlar biz katılmayacaksa <laughs> canlı yayını kapatacağım. Birazdan yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra belki yeniden dönerim. Şimdilik bu kadar olsun. <laughs> Arkadaşlar diğer canlı yayınlarım daha çok güzel olacak. Hiç merak etmeyin yani. Daha iyi olacak diğer canlı yayınlarım. Sizi çok seviyorum. Demeyi de unutmuyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şarjım 15 ama gene sizin için yapıyorum bunu. Evet yapıyorum. Sizi çok seviyorum. O zaman diğer canlı yayında ya da diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like. O benim cümlem değil. Bir dakika, like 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 benim cümlem değil. Hoşça. O kadar çok artık <laughs> o kadar çok şey izlemişim ki. Ay şimdi şöyle. Ay, takıntılıyım. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bye. Evet, bye dedim bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bye dedim. Aa!